Severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, Karınca Lervix YouTube isimli kardeşimiz e, Temmuz kontratakların anti videosunu izle-, istemiş. Aslında ben Temmuz, e, Haziran ayında bir güzel bir anti atmıştım. Ama madem öyle e, Temmuz'un zaten ben ortalarında ya da sonuna doğru atmayı düşünüyorum ama bir de farkındaysanız zaten O S M'i birazcık gevşettim arkadaşlar. E, büyük ihtimalle, yani yalan olmasın yine de otuz bir Aralık iki bin yirmi dört gecesi büyük ihtimalle O S M'yi silmeyi planlıyorum. Ee, cidden artık YouTube planlarımın içinde O S M'yi koymak istemiyorum. Çünkü, e, tamamen böyle kilitlenmiş, böyle hiçbir adım ileri gitmeyen, e, bir oyun olmaya başladı benim için. Hep aynı şeyleri yapıyoruz. Yani taktik, taktik, taktik. E, benim için P U B G Mobile ve F M açıkçası daha eğlenceli çekmek geliyor. Tabii ki O S M'yi ve sizleri seviyorum ama arkadaşlar siz de dilersiniz ki bayağı böyle bir, e, yani sürekli bir taktik arayışı içindeyiz. Güncelleme geliyor, neye geldiği belli değil. Keşke açıklansa şunu şunu düzelttik diye. Ya da taktikleriniz değişti, yeni taktik bulun diye bir güncelleme gelse. Yani neye, niçin geldi? Bir bakıyorsun şiir gibi bir taktik herkesi, herkesi tokatlarken bir anda çöp oluyor. Emek çöp oluyor. Ya sıkıntı yok. Bende bir sürü taktik var. Rakibe göre mutlaka taktik var ama hani neden sürekli bir böyle, keşke dediğim gibi bir güncelleme, mesela neden bir üç D getirilmiyor? Hani böyle görsel olarak bir güzellik olsa. Ne bileyim, biz sonuçta aktif oyuncularız. Şöyle bir şey gelse mesela, oyunun ilk yarısı bitti. İkinci yarıya biz müdahale etsek, bize bir yarım, yarım saniye, yarım dakika verse, o ara taktik falan rakibe göre değişsek ve bunu da rakip göremezse, iki taraf için de fark etmez. Daha eğlenceli, daha keyifli olurdu ama hani bir türlü bunda bir gelişim yok. Bilmiyorum, sizler ne düşünüyorsunuz? Beni ilk defa izleyenler takip edin, like atın. Kardeşimizin isteği üzerine videoyu çekiyorum. Bu arada e, ta-, maça geçmeden önce Online Soccer Manager T R kardeşimizin düz-, kanalının düzenlemiş olduğu güzel turnuvadayız. Gayet de güzel rakipler var. Herkese başarılar diliyorum. Burada ilk maçımı deplasmanda sürekli dört üç üç oynadım. İlk maçı deplasmanda e, mağlup oldum. Kafa kafaya, hatta bir tık ben üstün oynadım yanlış hatırlamıyorsam. Ki o zaman düşüktü takımım. Ona rağmen kafa atmayı denedim. E, ikinci maçı kendi evimde yendim. Üçüncü maçı deplasmanda rakibimi ezmeme rağmen beraber bitti. Bugünkü maçta şimdi beraber kontratak gelen rakibe karşı bakalım e, Temmuz güncel taktiğimiz neler yapacak arkadaşlar. Joelinton ve Moukoko, benim abi Dortmund'da harbi ufakken on beş on altı yaşından beri izlediğim Moukoko hastasıyım ya harbiden. Çocuk keşke şöyle Türkiye Ligi'ne falan gelse de izlesek. Evet, Moukoko'dan goller geldi. Bak frikikten de attı aslan parçası ya. Geliştirene kadar da yamulduk yani. doksan dokuz falan oldu yanlış hatırlamıyorsam burada. Ligin, Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftası. Evet, üç iki oldu. Maç kritikleşti burada.
Bir Mokoko şov gelir mi? Aa, zorluyor ama ha Mokoko, helal olsun. Evet, Mokoko. Bravo oğlum be. Hat-trick yaptı galiba. Aynen. İlk golü kim attı lan? Ha, A D mi atmıştı, doğru ya. Evet, dört iki net bir skor aldık. Mert kardeşimizin de eline sağlık. Tebrik ederim. Şöyle bir gelelim hemen. Mokoko zaten maçın yıldızı olmuş. Bir de asist mi yaptı? Yok, Brandt yapmış. Şöyle bakacak olursak, pardon, istatistiğe gelelim. dört üç üç ile beş üç iki kontra gelen görüyorsunuz. Rakibe nefes aldırmadık. Güzel oldu. Rakibin yüzde kırk e, tutturma ihtimali de bu arada bayağı iyiymiş. Bravo. E, dört iki güzel galibiyet oldu benim için. Şöyle bir lig tablosuna gidelim. Evet, bir mağlubiyet, bir beraberlik, iki galibiyetim var. E, liderliği ele geçirdik. İnşallah buradan ikide iki daha yaparak, tabi burada Milan deplasmanına gideceğiz. Milan için kritik, benim için de kritik maç. Son maçı da evimde e, Paris Saint Germain'le yapacağım. Newcastle'ın bile ikide iki yaparak çıkma şansı var. Tabi biraz daha bize göre daha zor, e, daha kötü durumda ama dediğim gibi e, mesela Paris'i ve şeyi yense, Milan'ı yense uçar gider. Belli de olmaz. Bu oyun sonuna kadar zorlamadan bitmiyor. E, şöyle gol kralında Mokoko herhalde vardır. dörtte dörtte dört atmış aslanım benim be. İki maçı da boş geçmiş. A D M de burada asiste. Kadro değerinde yukarıya doğru geliyoruz. dördüncü sıraya da geldik. Bayağı düşükteydim Dortmund'la. Özellikle gençler gelişince kadro değeri arttı. Mesela Mokoko doksan dokuz, A D M. Burada bu arada transfer görüyorsunuz. Transfer al sat falan yok. Hepsi kapalı arkadaşlar. Olduğu gibi herkes yönetiyor. Yani burada e, tanıyıp sevdiğiniz insanların başarısız olduğunu görmek, yani bu lig için başarısız olduğunu görmek o insanların başarısız olduğu anlamına geliyor. Çünkü transfer yok. Yine de biz çok iyi geliştirdik takım bence. Tabii e, maçlar sıkıştırdıkça da burada ilk on bir e, jenerasyonumuz, ilk on birimiz değişecek. Şöyle gidelim taktiğimize. dört üç üç A. Ofansif orta saha çok değerli, mutlaka olsun. E, zaten gördüğünüz gibi sağ kanat ve sol kanat, sağ bek ve sol bek şiir gibi gidip geliyorlar arkadaşlar. Evet, sağ bek ve sol bek ne kadar, abi ne kadar ilginç değil mi? Bak, sağ bek ve sol bek asisti yok. Orta iki stoperim ile asisti var. Çok anormal. Şampiyonlar Ligi burası. Yorma, A D M çok iyiymiş ha. dört maç üç gol iki asist. Mokoko da bitiriciliğini konuşturmuş. Aferin oğullarıma. <laughs> Devam. ikide iki yaparak inşallah üst tura çıkacağız bakalım. Ee, ofansif orta sahayı söyledikten sonra arkadaşlar, evet, burada size iki tane taktik vereceğim. Ee, dört üç üçler için özellikle. Bakın ben burada rakipten e, yanlış bilmiyorsam dört beş rank üstün oynadığım için normal şekliyle oynadım. Eğer burada e, eşit falan olsaydım ben burada sayı ibarelerini değiştirip size göstereceğim şimdi zaten birazdan. O da ikinci taktiğimiz olacak.
Gördüğünüz gibi kanatları kullan. Hakem sarı, mavi, yeşilse agresif. Ee, kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemlere de normal oynayın. Kırmızı kart yemeyin. Orta saha defansa destek, diğerleri sabit olacak. Yine burada baskımız rakibe yakın oyun altmış dört. Stilimiz hücumcu altmış bir. Bak biraz hücumumuz daha düşük görüyorsunuz. Yüksek hızla paslaşma altmış altı. Kontratak ve uzun topta burada offside açmanıza gerek yok. Offside açarsanız rakibe zorlanırsınız. O yüzden orta saha defansı özellikle de bu formasyonda yardım ettiği için kapalı olacak. Gördüğünüz gibi şiir gibi dört beş e, neydi onun adı? beş üç iki gelen taktiği, kontra gelen taktiği öptük arkadaşlar. Kardeşimizin elini, elini tabii formasyondan formasyon değişir. Bu. Şimdi bunu defansiflere ve ofansiflere kullanabilirsiniz. Defansiflere daha çok iş yapar. Bilginiz olsun. Ee, yine burada iki rank düşük olduğumuzdan yedi rank yüksek olduğumuza kadar orta saha defansa yardım etsin. yedi rank ve üstüyseniz mevkiler sabit. Kontratak ve uzun topta sadece offside açacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Zaten biz bunu kontratak takti, anti taktik olarak anlatıyoruz. O yüzden ben e, yine sizin altını çizeyim. Ekstralarını da söyleyeyim size. E, burada orta saha defansa yardım ettiğinde unutmayın offside kapalı olacak arkadaşlar. Burada yine böyle kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemler arkadaşlar, eğer rakiple mesela eşitseniz, rakipten bir iki rank düşükseniz bunu otuz üçlere kadar çekin. otuz üçlere kadar çekin. Yine burada normal şekliyle mücadelenizi verin. Kırmızı kart yemeden devam edin arkadaşlar. Sakın agresif falan yapmayın. Ee, kendinizi yıpratmayın. Defansiflere karşı direnciniz daha da artar. Dedik eşitle bir iki rank düşük olduğunuz ya da bir iki rank yüksek olduğunuzda o şekilde kullanabilirsiniz. Tabii artık burada dört, dört rank ve üzerinde altmış dörtleri çekmek daha mantıklı. Deplasmanda ne zaman kullanacağız? Deplasmanda arkadaşlar bunu eşit olduğunuzda tavsiye etmiyorum. Özellikle deplasmandayken beş rankla on rank arası orta saha defansa yardım etmeli. Kontrataklara karşı on rank ve üzeri mevkiler sabit olacak. Offside tuzağımız açık olacak. Keyfimize bakacağız. Evet. Güzel bir formasyon, güzel bir galibiyet, güzel bir e, Temmuz. Bu sıcak Temmuz gününden hepinize selam olsun. Like at, abone ol, devamı gelsin. Sizleri seviyorum. Beni desteklemenizi seviyorum. Desteklerinizi kesmeyin ki taktikler akarak gelsin. Like at, abone ol, atlama patlama. Hadi eyvallah.